Siz neyin peşindesiniz? Siz bu senaryoda neden piyonsunuz? Neden borazanlık görevini üstleniyorsunuz?
Kocaeli'nde Başbakan seferliği başladı.
Hoş geldiniz.
on dört Temmuz'da Kocaeli'ne gelecek olan Başbakan Recep Tayyip Erdoğan için tüm kent elden geçirilmeye başlandı. Hiçbir detayı kaçırmayan ekipler kongrenin yapılacağı İsmet Paşa Stadı'nı pırıl pırıl yaptı. Geçiş güzergahındaki eskiyen ne varsa değiştirip boyatıldı, yeni çiçekler ekildi. Belediye ekipleri Başbakan Erdoğan'ın geçiş güzergahının tamamının yanı sıra Büyükşehir Belediye Başkanı İbrahim Karaosmanoğlu'nun oğlu Harun'un düğün mekanı da elden geçiriyor.
Vallahi burada bir
Tüm bu hazırlıkların gerçekleştirilmesinde üç yüze yakın personel ve müteahhit işçisinin çalıştığı belirtiliyor.